Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kapsamında e, üniversitemizin içerisinde iki bin yirmi üç öğrencimizle, hocalarımızla, yönetimimizle, sayın rektörümüzle beraber hep birlikte bugün bir rekora imza atacağız. Ee, Cumhuriyet'in e, coşkusunu e, içimizde hissederek böyle bir proje hazırladık. Yani Çanakkale yöresi Zeybek ile Çanakkale yöresi müzikleriyle iki bin yirmi üç kişiyi bugün burada e, hep beraber oynayacağız, oynatacağız, hep beraber Cumhuriyeti kutlayacağız. Ama üniversiteler içerisinde iki bin yirmi üç kişilik bir ekip e, ilk defa e, bugün sahnelenecek. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışacağını düşünüyoruz.